Merhaba gençlik. Şimdi bugün size rasyonel sayıların ne demek olduğundan, ne işe yarar, bir şeyin rasyonel <laughs> sayı olduğunu nasıl anlayacağımız ve kesir kavramından bahsedeceğim. Bunu da tabii ki de puan yayınlarının e, pdif fasiküllerinin, yani bu T Y T pdif fasiküllerinden ikinci fasikülün sayfa on üçüncüdeki kısmından bilgileri alınarak başlayacağız. Önce bir rasyonel sayı nedir ondan bahsedelim arkadaşlar. Rasyonel sayı, hemen bir sayfa açalım şöyle temiz bir sayfa kalbimiz gibi. Rasyonel sayı arkadaşlar aklımızın alabildiği sayılar kümesidir. Yani örnek veriyorum iki bölü yedi nedir? Benim bir pastam var, yedi parçaya bölmüşüm, iki parçasını almışım. Bak aklım ne yapıyor? Bunu alabiliyor yani. Bunu akıl mantıkla bağdaştırabiliyorum. Ne de ya da eksi üç bölü beş. Ne bileyim ya da pardon, eksi bir bölü iki. Eksi sıfır virgül beş. bir bölü ikinin karşılığı. Yani ben yarım bir bölü ikiyi negatif olarak bir yarımı atıyorum. Benim bir yere elli kuruş borcum var. Eksi sıfır nokta beş T L gibisinden aklım mantığımın alabildiği sayılara biz rasyonel sayı diyoruz. O zaman iki sayısı da bir rasyonel sayıdır. Çünkü aklım mantığımın alan tüm sayılar. üç sayısı da bir rasyonel sayıdır. Ama kök yedi sayısı, karekök yedi sayısı karşılığında bir şey gösteremeyeceğim, aklım mantığım alamayacağı bir sayıdır. Yani gündelik hayatta da kullanamayacağım bir sayı. O zaman bu sayı rasyonel sayı değildir. E peki, peki bunu matematiksel olarak tanımlarsak arkadaşlar, şimdi matematiksel olarak tanımlarsak, yardım alalım hemen şöyle matematiksel olarak tanımlarsak. Hop. Diyelim ki iki tane sayı var elimde. Biri A ve B. Bunlar birer tam sayı olmak üzere. A ve B birer tam sayı olmak üzere. B farklıdır sıfır olmak koşuluyla. Yani A bir, iki, üç, eksi bir, eksi iki, eksi üç olacak. B, e, A sıfır da olabilir. Ama B bir, iki, üç olur. Eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört olur. Eksi yetmiş beş bile olabilir. Ama ne olamaz? Sıfır olamaz arkadaşlar. Çünkü arkadaşım neden sıfır olamayacağını birazdan bahsedeceğim. Başlıyorum arkadaşım. A bölü B ifadesine, A bölü B ifadesine bir rasyonel sayı denir. Bu A'yı arkadaşlar payımız, buraya da paydamız diyoruz. Pay, sana düşen pay. Pastadan bana düşen payım. Payda. Payları böldüğümüz sayı. O zaman şunu diyebilir miyim arkadaşlar?
Örnek veriyorum, iki bölü yedi kesrinde bir pasta yedi parçaya bölüp iki parçasını alabiliyorsun. Güzel. Güzel. Bir pastayı iki yedi iki parçaya bölüp yedi, yedi parçaya bölüp iki parçasını alabiliyorsun. Bir pastayı sekiz parçaya bölsen sıfır parçasını alsan kaç parçan olur? sıfır. Var mı sıkıntı? Yok. Peki bir pastayı hiç parçaya bölmesen ama yedi parçasını versen? Ya bir pasta yok ortada ama yedi parçasını istiyoruz. Böyle bir şey akla mantığa uygun bir şey mi? Değil. Ya sen böyle bir şey tanımlayabilir misin? Tanımlayamazsın. O zaman biz buna ne diyoruz? Tanımsız diyoruz. Ya burada verilmemiş ama belki bir gün lazım olur arkadaşlar. Q hemen A, hemen şunun sonuna da şunu ekleyelim. Q ile gösterilir diyelim. Q gösterilir diyelim. Sembol ile gösterilir. O zaman diğer olayımıza geliyoruz. A, az önce söylediğim şey A sıfırdan farklı olmak üzere sıfır bölü A sıfırdır. Yani sıfırın sıfırın bir sayıya bölümü sıfırdır. sıfır bölü yedi sıfır, sıfır bölü on bir sıfır, sıfır bölü pi sıfır, sıfır bölü yetmiş üç sıfır. Yani bunlar hepsi sıfırdır arkadaşlar. A sıfırdan farklı olmak üzere A bölü sıfır tanımsızdır. Mesela üç bölü sıfır tanımsız. Çünkü arkadaşlar üç bölü sıfır tanımsız yani. Atıyorum iki bölü sıfır tanımsız. Eksi yedi bölü sıfır tanımsız. Bunların hepsi tanımsızlık sağlar. Geçiyoruz arkadaşlar. İlk sorumuz. A ve B birer tam sayıdır. üç A falan fıstık. Çok soruyu uzat okuyup da uzatmanın anlamı yok arkadaşlar. Sorun çözümüne gelelim. Önce bakıyoruz. üç A eksi on iki bölü yedi sıfır eşitmiş. Bir şeyin sıfır olabilmesi için kesirli bir ifadenin üstünün sıfır olma zorunluluğu var. O zaman şuradan başlayalım. üç A eksi on iki eşittir sıfırdan üç A eşittir on iki. A'mız kaç gelir? dört geldi. Şimdi A'mız dört. Bu bir ifade tanımsız. Üstünün ne olduğunun benim için hiçbir zerre önemi yok. Beni alakadar eden alt kısım. Çünkü niye? B eksi üç A sadece sıfır olması lazım. Eksi üç A'yı karşıya attım. B'miz üç tanecik A'ya. E, A'mızın dört olduğunu bilmeyen var mı? Yok. Herkes bu bilmesi lazım. B'miz de üç çarpı dörtten cevabım kaç olacaktır? on iki. A'yı biliyorum. B'yi biliyorum. Bir zahmet toplayıverelim artık. on iki artı dörtten doğru cevabımız on altı olacaktır. Herkes yazıyor ve ben bir sonraki soruya geçiyorum. İyi, doğru yapmışız. Yeni başlık arkadaşlar. Basit kesir. İsminden de anlayacağımız gibi basit bir kesir arkadaşlar. Çok basit bir kesir. Yani artık bir tam olamamış ya da eksi bir tam olamamış bir kesir. Tam yani bir, bire yakın ama bir değil. Peki ben bu basit kesirin ne diyeceğim arkadaşlar? Payı paydasından mutlak değerce küçük olan kesirlerdir.
Yani şunu diyebilir miyim? Bir tane A bölü B kesri verilsin. A bölü B kesri verilsin. Bu kesir eğer basit kesirse o zaman arkadaşlar A sayısı mutlak değerce B'den ne olmak zorunda? Küçük. Ne gibi? iki bölü beş. Ne gibi? Eksi üç bölü beş. Ne gibi? sıfır gibi. Ne gibi? iki bölü yedi. Ne gibi? Eksi iki bölü dokuz. Ne gibi? Bu işte de yeter. Mutlak değer konusunda da ufak bir hatırlatma yapalım arkadaşlar. Mutlak değer konusunda bir şeyin sınırı, yani eşitsizlik sisteminde üst sınırı bir tam sayısı görüldüğü gibi alt sınırda o tam sayının negatiflisidir arkadaşlar. O zaman bunu mutlak değerden kurtarırsa, pardon gençler, güle güle yavrucuğum, B diyebiliriz. O zaman demek ki basit kesirse B sayısı mutlak değerce A'dan küçük olması gerekiyor. Geçiyoruz. üç A artı iki ifadesi basit kesir olduğuna göre A'nın alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? O zaman şöyle diyorum. üç A artı iki kesin ve kesin kaçarı kuçarı yok. beşten ne olmak zorunda? Küçük olmak zorunda. E ben bunu açarsam üç A artı iki olsa olsa en fazla beş olur. Olsa olsa en az eksi beş olur. Çünkü eksi altı olsa mutlak değerin içerisi patlarsa altı diye çıkacak. Çünkü mutlak değerden her sayı ne diye çıkıyordu? Pozitif olarak çıkardı. Gelelim buraya düzenlemeye. Artı ikiyi arkadaşlar karşıya alırsam hop şöyle eksi iki diye. Tabii bunun canı yok. Buraya gidecek. Buraya da gidecek. Buraya da eksi iki olur. Eksi beş eksi iki eksi yedi. üç A beş eksi iki üç. Her alayını üçe bölüyorum. O zaman ne olur? Eksi yedi bölü üç. üç A'yı üçe bölersem A, üçü üçe böldük. bir. Sayımız eksi yedi bölü üç ile bir arasında olan sayılar mı? Pozitif pozitif bir şey diyor mu? Yok. Kaç farklı tam sayı değeri oldu? bir alamıyoruz. Çünkü niye dahil değil? Alsam alsam sıfır alırım. Eksi bir alırım. Eksi iki alırım. Eksi üç bakalım alabiliyor muyum? yedi bölü üç sayısı arkadaşlar. dokuz olsa burası eksi dokuz olsa dokuz bölü üçten üç olur. Yani maksimum olsa olsa üç olur. Demek ki bu üçten daha küçük. altı olsa altı bölü üçten iki olur. ikiden de daha büyük bir sayı. O zaman eksi, eksi üç alamıyorum. O zaman kaç tane değer alır arkadaşlar? üç farklı değerimiz alacaktır. Devam ediyoruz. Ha, yazmış, sağ ol, teşekkürler. Geldik bileşik kesir. Aynı az önceki ya anlattığım şeyin biraz daha farklısı. Ne yönden farklı? Şimdi bileşik kesir basit kesirden farklı olarak payı paydasından mutlak değerce büyük ya da eşit. Ne gibi mesela? üç sayısı. Bileşik kesirdir. Niye? üç bölü birden yalancı bir bir var. Öyle anlatılıyor ya.
Ee, o zaman arkadaşlar payı paydası mutlak derece büyük ve eşit olan kesirde bileşik kesir deniyorsa ben bunu artık biraz matematiğe dökmek istiyorum. Şuraya A sayısı diye mutlak değer A olsun. Şimdi A bölü B'ye birleşik kesirse mutlak değer A küçük eşittir B miydi? Yanlış. Bu neydi? Basit kesirdeydi. Hemen silgimizle düzeltiyoruz. Hop, kalemimizi aldık. Ne yapıyoruz? Bu sefer B sayısı arkadaşlar. Nedir? A sayısından küçük ve eşittir. E şimdi bunu mutlak değerden kurtarmak istersem B sayısı arkadaşlar eksi A ile A aralığındadır. E buna göre mesela örnek veriyorum yedi bölü üç sayısı nedir arkadaşım? Basit bileşik kesirdir. Niye? Payı paydasından büyük. Eksi on iki bölü B. Hocam eksi var ama eksi ya eksinin buradaki bir mantığı yok. Mutlak değerci olduğu için eksi on iki de artı on iki diye çıkacak. Bir şey değişmez. beş sayısı, eksi dört sayısı bakın ama sıfır sayısı basit kesirdir. Dikkatinizi çekerim bakın. sıfır sayısı neymiş? Basit kesirmiş. Buna göre ilk sorudan başlayalım. altı bölü iki x artı bir ifadesi birleşik kesir olduğuna göre x'in alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı diyor. O zaman arkadaşlar pozitif pozitif bir şey demiş mi? Dememiş. iki x artı bir kesin ve kesin altıdan küçük ve eşit. Mutlak değerden kurtulma yöntemi bir pozitifli bir negatifi başlı sonuna yazıyoruz. E, artı biri karşıya attım. Her iki tarafı eksi bir oldu. O zaman eksi yedi geldi buradan. Çok laf uzatmayı sevmiyorum. Artı biri karşıya attım. beş oldu. Eksi birden eksi bir olacağı için beş. Her tarafı alayını ikiye böldüm. Alayını ikiye bölersem eksi yedi bölü iki küçüktür eşittir x. beşi ikiye bölersem beş bölü iki. Arkadaşlar bunlar bölü iki olduğu için tanıdık sevdiğimiz ifadeler. beş bölü iki nedir? iki buçuktur. yedi bölü iki eksi üç buçuktur. üç buçuk, üç buçuk. Eksi üç buçuk arkadaşlardan daha büyük bir sayımız ne vardır? Eksi üç vardır. Sonra eksi iki vardır. Nokta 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 artı iki bir vardır. Bunları toplayacağız. Şimdi bunların toplamını soruyorsa artı iki eksi iki birbirini götürecek. Artı bir eksi birbirini götürecek. sıfır zaten güle güle. E ne kalacak sadece elimizde arkadaşlar? Mis gibi eksi üç kalacaktır. Değerlerin toplamı kaçmış? O zaman eksi üç. Tek oturup toplamaya gerek yok. Geçiyoruz. Ha, eksi üç. Geldik tam sayılı kesre. Bence diğerleri hikayeydi. Bence önemli olan, en önemli olan kısım bu arkadaşlar. Tam sayılı kesir bence çok önemli.
Yani zor sorular, yani şöyle zor sorular, eğer işlemsel olarak sorulan bir soru varsa tam sayılı kesirlerden daha çok yüklenirler. Nasıl? Şimdi A tam B bölü C şeklinde olan kesre tam sayılı kesir diyoruz. Ben bunu parçalarsam, A tam B bölü C'yi parçalarsam A artı B bölü C şeklinde yazabilirim. Yani aslında A tam B bölü C şeklinde dedim, A artı B bölü C'dir. Ben bunu eksi A tam B bölü C dediğim zaman bu eksi alayını alakadar eder. A artı B bölü C. Eksiyi dağıttığımda eksi A eksi B bölü C olur. Var mı sıkıntı? Yok. Devam ediyorum. Şimdi bu şu gördüğün olay çok önemli. Şimdi geliyorum arkadaşlar tam sayılı kesri birleşik kesre çevirme muhabbetine. Adam sana diyecek ki A tam B bölü C'yi tamdan kurtar. Önce arkadaşlar A ile C'yi ne yapıyorum? Çarpıyorum. Sonra üzerine B'yi ne yapıyorum arkadaşlar? Ekliyorum. A çarpı C A çarpı C bölü, pardon önce artı B'yi ekliyorum. Bölü ne diyeceğim arkadaşlar? C. E bununla birkaç tane örnek verelim. Mesela, mesela hemen bir sayfa açayım, temiz, kalbim kadar temiz bir sayfa. iki tam üç bölü yedi. Birleşik kesir çevirelim. iki kere yedi on dört. on dörtte üç toplarsam arkadaşlar on yedi bölü yedi. Var mı sıkıntı? Yok. Ya da ben bunu ayırayım. Mesela üç tam iki bölü yedi artı dört tam bir bölü yedi dediğim zaman üç artı iki bölü yedi artı dört artı bir bölü yedi. Bak ayırdım. üçe dört topladım. yedi. iki ile bir topladım. üç bölü yedi payda geldi. Niye bol bol yedi yazdım? Çünkü Antalya'nın plakası arkadaşlar. Yani bunun muhabbeti bu. Bu neydi? Basit birleş, basit kesri, tam sayı kesri, birleşik kesri çevirme. Ama gençler eğer büyük bir sayı varsa elimizde, atıyorum iki tam on bir bölü seksen sekiz sayısı varsa böyle bir şey arkadaşlar basit kesri birleşik kesre çevirmeyiz. Muhtemelen bunun yanında kesin arkadaşlar üç tam yetmiş yedi bölü seksen sekiz falan vardır arkadaşım. Çünkü böyle sorularda daha çok sayıların birbirine arasındaki bağlantıyı kurmayı ister öğrencilerden e, soruyu yazan kişi. Mesela bu soruyu çözdüğüm zaman üç ile iki topladım beş. on bir ile yetmişi topladım seksen sekiz bölü seksen sekiz. Aa, seksen sekiz bölü seksen sekiz birdir. beş artı birden cevap ne olur? Artı olur. altı olur arkadaşlar. Bak gördünüz mü? Yani burada payda eşitleme ya da atıyorum ne bileyim e, birleşik kesir çevirmeye kalksak soruyu çözmek çok uzun vakitler alacaktır. Bu tarzda bir şeydi. O zaman tahtayı siliyorum. Geliyorum.
Tam sayılı kesre ve tam sayılı kesirden arkadaşlar son örneğimizle günümüzü, yani dersimizi tamamlıyorum. Bakıyorum arkadaşlar, on bir bölü beş kesrine eşit olan bir kesirin payından üç çıkarılıp paydasına beş eklendiğinde bu kesirin değeri üç bölü iki oluyor diyor. O zaman ne diyorsa aynısını yapıyorum. Şimdi on bir bölü beş kesrine eşit olan kesirin ne olduğunu bilmem ama kesin on birin katı ya beşin katıdır. Bunun kaçarı uçarı yok. Payından üç çıkartıyormuşum. O zaman bana kırmızı çok yakışıyor. Aldım üçü, pay pay üç çıkar diyorum. Paydasına beş ekliyorum. Var mı sıkıntısı, problemi, derdi olan? Doktora gitsin o zaman. Kesirin değeri üç bölü iki oluyormuş. E, içler dışlar çarpımı yapıyorum arkadaşlar. iki ile on bir k eksi üçü çarparsam. Çünkü biliyorsunuz burada iki alayını alakadar ediyor. iki kere on bir k yirmi iki k eksi altı. Çok kötü yazdım. Eşittir üç kere beş k'dan on beş k. üç kere beş artı on beş olacaktır. yirmi iki k'dan on beş k'yı çıkartırsam yedi k. Eksi altıyı karşıya atıyorum arkadaşlar. Eksi altıyı karşıya atıyorum. altı artı, o zaman altı artı on beş daha yirmi bir olacaktır. O zaman yedi k'mız yirmi bir ise k'mız buradan üç gelecektir. K'mız üç ama k'mızın üç olması cevabı buldurtmuyor bize arkadaşlar. Bize neyi soruyor? on bir k bölü beş k, yani başlangıçtaki kesirin payını. Pay payda pay. Nedir? on bir k. on bir k'yı soruyor. on bir çarpı üçten cevap otuz üç olacaktır arkadaşlar. Paydasını sorsa üç kere beş on beş diyecektik. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Dersimizin sonuna geldik. Arkadaki testi herkes çözüyor arkadaşlar. Ödev olarak veriyoruz. Herkes çözüyor. Ee, şöyle. Neredesin sen yavrucağız? Heh. Sayfa on dörtteki. Umarım verimli bir ders geçmiştir. Anlamadığınız yer arkadaşlar sorabilirsiniz. Bana YouTube'dan aşağıda arkadaş yorum olarak. Kendinize dikkat edin. İyi akşamlar gençlik.